Seni tanımak isteriz Akın. İsmim Akın Yeniceli. Öncelikle aşıklar ve iller şehrimiz Uşak'tan kucak dolu selam getirdim. Aleyküm selam. Bizden de selam olsun Uşak. Uşak bana Jorum Köyü'nünüm. Ultra maratoncuyum. Yaklaşık ülkemiz adına Almanya'da 2013 yılında Avrupa şampiyonu oldum. Ultra maratoncu. Evet. Önce bize bunu bir açar mısın? Ultra Hakan? maraton 42 kilometre 195 metre maraton ve üzeri koşulan yarışmalar ultra maraton olarak 42 geçiyor. 42 kilometrenin üzerinde koşuyor. Üzerinde. Koşan. Yine 240 kilometre, 170 kilometre, 100 kilometre yarışlarında duraksız koşulan yarışmalarda derecelerim var. Duraksız? Evet. 240 kilometre. Non-stop koşuyorum. Hiç durmadan? Evet. 240 kilometre. Kilometre, evet. Ne kadar sürüyor bu akım? Ee, ne kadar sürüyor? Yaklaşık 32,5 saat sürüyor. Hatta Kenan abi bir Likya yolu maratonu koşmuştum. Molu dediğinizde Antalya Kemer'e. O gün de yanlış yöne koşmuşum. Gece buldular beni biraz. <gülüyor> <gülüyor> Onu koştum. <laughs> Sonra aslında... Ne? Şimdi istikamet neresiydi sen ne tarafa gittin? Ben e, yanlış yöne koşmuşum. Hatta dediler Akın kaybolur bir GPS takalım Akın'a dediler. GPS taklar. ona rağmen yolu kaybetmişim. <laughs> Gece buldular. Bir haca... Bu maraton mevzusu nasıl başladı? Şimdi e, köyünde bir hacı amcamız var iki kişi komşu arasında. Köyde mi? Evet Almanya'da yaşıyor bunlar. Karşı tepeye kaç dakika dinilir çıkılır diye tartışırken o ara ben geliyordum. Allah nasip etti belki de. Sonra çıktım. Karşı tepeye çıkıp ineceğini tartışırken bana dediler akım var işte dediler koşar. Tamam dedim ben koşarım. <laughs> koşarım dediğimde ondan sonra bir suç verdiler elime. Bayrak direğinin dibine gittim suç sesini bıraktım geldim. Hatta dediler ki bak dedi kazanırsan sana dedi hacı amca Almanca, 200 euro para vereceğim. Kazanamazsan dedi 7 gün bahçede iş işletirim sana dedi. Ondan sonra ilk onu kazandım. Kazanınca orada o gurbetçi amca dedi bana maraton koşmayı düşün dedi. Senin önün çok açacak dedi. Sonra hani maraton ne diye araştırdım gittim ilçeye. İlçeye indiğimde ilk... O ara bilmiyordun değil mi? Maraton da ne oldu? Hiçbir bilmiyorum. şey bilmiyorum. Mersin Tarsu yarım Maratonu'na katıldım. İlk yarışımda 4700 kişi 34. İkinci yarışımda Çanakkale'de 14. Üçüncü yarışımda Türkiye'de İsmail Akçay Balıkesir yarım Maratonu'na ilk ona girdim. İlk haberim de öyle çıkmıştı zaten. Çiftçi çıldırdı maraton koşuyor diye. <laughs> Sonra buna katıldım. <laughs> Sonra gelince uşağa haberim çıktı. Ondan sonra haber yapmaya başladılar. Çok etkilemişti beni. Orada ismim okundu Balıkesir'de. Madalyamı kazanmıştım. Beni çok etkilemişti. Uşağın bir köyünden gidip köyünden katılıp bir insanların neler başarabileceği beni çok etkilemişti. Sonra işte bir antrenör buldular Uşak'ta. O arada da antrenörüm dedi ki ben seni dedi nasıl koşuyorum bir göreyim dedi. Şimdi o ana kadar antrenör yok değil mi? Yok evet. Tamamen kendi imkanlarımla. Kendi imkanlarımla gittim. Kendi çabalarında kendi profesyonel çabalarım. hiçbir destek almadan. Hiçbir şey almadım, evet. Bu maratonlarda ilk ona evet. 10'a girmeyi ilk 30'a girmeyi başardım. Başardım. Sonra antrenör bulununca uşakta antrenörüm dedi ki ben seni dedi nasıl koşuyorum bir göreyim dedi. Hani nasıl iyi misin kötü müsün dedi bir deneyelim. Ben dedi şuradan arayana kadar bir koş dedi ben seni arayınca dönersin dedi. Cep telefonunun yanında evet. o telefonunu arayacaksın. Koşuyorum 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 Manisa Salihli'ye kadar inivermişim. <laughs> Manisa Salihli mi? Evet. Koşmuşum koşmuşum kimse beni arayan soran yok. Gidiyorum gidiyorum bu olmuyor. Altı buçuk. Durmadın 5 ,5. mı hiç? Durmadım verip gidiyorum artık yeniyim. Antrenör beni sevsin diye kendimi vurdum yollara. <laughs> Onu da çıktım Salihli'ye kadar indim yoruldum bir dedim hocama arayalım dedim. Ondan sonra hocama aradım hocam dedim çok yoruldum ağzım yüzüm kurudu daha gideyim mi dedim. Neredesin sen dedim Manisa Salihli yazıyor hocam dedim. Ben seni aramayı unuttum geri dön çabuk dedim. Sonra Gece yarısı geri döndüm Kenan abi. Gece yarısı dönünce gençlik spor müdürümüzü anlatmış. Spor müdürümüz de beni aradı. Oğlum dedi bir daha uçak ilk tabelasını gördün mü geçme dedi. <laughs> Bayram bize sorar dedi. <laughs> Ondan sonra koşarken Almanya'da birinci olduktan sonra İznik'te 42 ile 10 binde. Dur, çok bayağı ultra maratoncusun konuları da çok <laughs> ultra hızlı geçiyorsun. Evet. <gülüyor> Şimdi <gülüyor> uşak tabelasını gördükten sonra devam etti oradan geri döndü. Geri dedi. döndü dedi. evet. Sonra? Sonra Senin geri... ilk profesyonel antrenörle çalışma hikayen orada başladı. Orada başladı evet. Sonra geri geldim gençlik spor müdürümüzü anlatınca ertesi gün beni aradılar. O... Peki Salihli'den nasıl döndün? Yine koşarak Yaya döndün. geldim. Şimdi üzerime koşu elbiseler olduğu için kimse almadı. Ekspres döndüm geri. Kendim koşarak. evet. <laughs> Yine koşarak mı koşarak <laughs> döndün? Koşarak döndüm. Bir 6,5 saatte öyle koştu. Evet. 7 saat belki yorgunluk da oldu. Uzunmuştur evet. biraz daha. Zaten 2 günde ondan sonra kendime gelemedim. <laughs> Sen evinin yolunu bulduğuna şükre takım Evet <laughs> abi. Sonra genç spor müdürümüz dedi, bir daha dedi. Uşak gel tabarasını gördün geçme oğlum dedi. <laughs> Valancan bize bilgi sorar dedi. Ondan sonra koşarken tabii yüze yakın madalya kazandım. Birincilikler aldım. Yine İstanbul'da Çekmeköy'de birçok Şimdi yakınlarda. antrenörle çalışmaya başladıktan evet. sonra ilk maratonun nerede oldu? E, antrenörle çalışmaya başladıktan sonra ilk maraton İzmir Zübeyde Hanım oldu. Orada da 20, derece nasıldı orada? Birinci geldim. 20. 29 Evet. Ondan sonra katıldım. Kastamonu-İskal yolu maratonuna koştum. 105 10 kilometrede birinci geldim. 105 kilometre? Evet. İznik'te 42 ile 10 Aralıksız koşuyorsun Aralık'sız değil mi? Hiç durmak falan evet. yok mu? Yok. Yemek falan bir şeyler açtın mı? Yok. Atıştırma. Express gidiyorum zaten her yere bir koşu gidiyorum. <laughs> Ondan sonra gelince bu 100'e yakın madalyalarım arasında ben 3-4 yarışta da yanlış yöne koşmuşum. <laughs> yanlış yöne koşunca dediler ki sen dediler İznik'te hep yanlış yöne koşuyorsun. Fransız bir koşucumuz gelmiş rotayı çok iyi bilen onu takip et sonunda geçiver dediler. <laughs> Öyle mi? Bunu antrenör mü verdi bu taktiği? Evet orada zaten herkes kaybolduğum için yarışmacı arkadaşlarım falan yakın hep kayboluyor dediler. İyi sen Fransız takip et. Evet antrenörümüz dedi onun ayaklarda sıkıntı yok dedi. Kava hayale daldı mı başka yönden çıkıyor dedi. <laughs> Ondan sonra çıktım. İznik'te gidiyorum gidiyorum 110 kilometre koşuyoruz. Tabii 30 kilometrede falan bir yorulduğunu hissettiği an bir şeyler yemeye duruyor. Tabii ben de duruyorum. Ki Fransız duruyor. Evet yabancı dili anlamadımdan o biliyor dediler diye hep kafa sallıyorum ben o biliyor yolu diye. <laughs> Ondan sonra o da diyormuş ya böyle yarışmacı görmedim durarsam duruyor koşarsam koşuyor adam diyormuş. <gülüyor> <gülüyor> Gittik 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 bir türlü yol bitmiyor. <laughs> gittik bir türlü yol bitmiyor. Ondan sonra 70 80 Bir baktınız sene... Kayseri Gittik. Sonra izleyin dağlarını açtım, açtım, açtım. Tam dağların içine girince bana bir şeyler sordu. Böyle yaptım. Ondan sonra ikindezenoğlu hala bitmiyor. Sonra yarış direktörü Caner hocam geldi. Aferin Akın oğlum dedi. Ben de hocam aferin dedim. Gidiyorum gidiyorum yol bitmiyor dedim. Bunu senden başkası başaramaz dedi. Fransa'yı en ünlü da yanlış yöne getirmişin dedi. <gülüyor> <gülüyor> Fransız da mı yolu karıştırdı? O da yolu karıştırmış. <laughs> Bana sorunca ben de anlamadım lan. Kafasallayınca Fransız İkimiz... sana soruyor muhtemelen doğru mu gidiyoruz? Sen de böyle evet, yapınca devam ediyoruz. Markus diye bunu senden başkası başaramaz dedi. İkiniz bir kaybolmuşsunuz dedi. <laughs> İkimiz bir kaybolunca uşağa geldim. Ondan sonra babam dayanamadı. Maraş Elbistan'a gittik. Babam dedi ben dedi köyde yaşayan adamım. Sen dedi sporla şeyli adamım ben. Sen dedi bana bir şort getir, tişört getir. Ben dedi bir koşayım. Ondan sonra babamı da durduramadım. Öyle at, mi? At, at, <laughs> yaşında. Ondan sonra babam orada koşarken tabii bu arada da Antalya'ya da gittik. Antalya'da iki yarışta da katılınca. Şimdi baban koştu mu? Kaç kilometreyi koştu? E, 170'i o da koştu. 130'a kadar koşmuş, Kimdi? 130'dan sonra... o güne sonra kadar hiç koşmayan bir insan koşmadı, evet. 170 kilometreyi koştu. Evet. Gerçekten. E, Tabi 130'u e, koşarak bitirdi, e, 30'dan sonrasını yürüyerek ağlaya ağlaya biraz bitirdi yani. <gülüyor> <gülüyor> Sen o ara babanın yanından geçtin mi? Evet, babam geliyor mu diyorum, geliyor diyorlar. <laughs> geliyor mu diyorum, geliyor diyorlar. Ondan sonra ikimiz bir derece yapınca... Baba da derece Tabii, yaptı. Hatta ilk yarışımızda bu Antalya'da da ikimiz bir derece yapınca ilk haberimiz öyle çıktı. Baba oğla rakip oldu o da çıldırdı o da koştu diye. <laughs>